Bugün bir, bir gündem yapacağım. Bir, bir konum var. O da e, herkesin merak ettiği bir konu. Biliyorsunuz bir süre önce Müjde diye P K K bir şey açıklamıştı ve e, SİHA'ları nasıl indirdiklerine, düşürdüklerine dair ona bir çare bulduklarını ve bütün SİHA'ları düşürdüklerini, on beş SİHA'nın düşürüldüğünü, daha sonra beş tane daha e, açıklandı. Görüntüler yayınlandı. Bugün önemli bir gelişme yaşandı. O da H P G Basın ve İrtibat Merkezi Sözcüsü Serdar Yektaş, kuzeyden güneye Türk Devleti ile yaşanan savaşı anlattı. İkincisi e, yine Halk Savunma Merkezi Komutanlığı'nın açıkladığı bu SİHA'lara karşı füze geliştirdikleri açıklaması ve savaşa etkisi hakkında Stêrk T V'ye çok önemli bilgiler verdi. Türkiye siyasi sınırları içerisinde ne kadar gerilla var mı yok mu, oradaki savaş durumu nedir? E, bütün bunları Serdar Yektaş Stêrk T V'ye değerlendirdi. E, tabii ki bu Kürtçe bir değerlendirme yaptı. Ben onu sizlerle paylaşırken de Türkçesini e, sizlerle e, paylaşacağım. O yüzden önemli bilgiler verdi ve bütün arkadaşlarım mutlaka bunu izlemelerini, bunu e, dinlemelerini öneriyorum. Yayını bu anlamda beğenirseniz ki söyleyelim, unutmayalım. Diğer yayınlarımız için de YouTube kanalımızdaki diğer yayınlarımızın da e, yayılmasına sebep olacak. Şimdi ilk olarak tabii şeyden başlıyor. Yani Türkiye'de e, gerilla var mı yok mu, orada bir çatışma durumu var mı yok mu, Türk devletinin bahsettiği gibi mi falan. E, işte operasyonların varlığından bahsediyor.
Ji vana sê hezar ên nav bajaran e, hevdeh hezar jî yên bejahî ango yên li çiyê ne. Niha bala xwe bidinê, tenê di deh mehan de ji Behra Reş heya Amanos, ji Dêrsimê heya Mêrdînê, ji Amed û Xerzanê heya Botan û Colemêrgê heft kes operasyon derxistine û ji payîzê pê ve li devera Feraşînê, Gabarê, Hezexê û seranserê Mêrdînê qedexe danî ser herêman û operasyon meşandin.
Yani Dersim'den Ahmet'e, Ahmet'ten Garzan'a kadar, Feraşin'de, Gabbar'da birçok yerde diyor böyle yasaklı bölge ilan ettiler.
Niha dema mirov wisa dibêje belkî ev belkî jî mezinayê vî şerî tam fêr nabe. Ji bo bo vê bi mînak hinekî zehf bikin.
Evet.
Niha her operasyonek herî kêm bi derdora hezar leşkerî tê derxistin.
Yani her operasyon diyor en az bir bin asker katılıyor.
Hinek operasyonê de çend hezar heta bi deh hezar derxistin.
Hatta on binlerce asker katılıyor bazen.
Vana her operasyonekê de hezar kes xistibin tevlî
Bu arada arkadaşlar benim sesim anlaşılıyor mu ya da videonun sesi benim sesimi bastırıyor mu? Bu şekilde anlaşılıyor mu? Bu şekilde devam edersem onu bir e, sorayım arkadaşlar. O önemli çünkü. Yani sesimin de anlaşılması gerekiyor. Diğer ses de bilmiyorum. Bu şekilde anlaşılıyorsa ben böyle devam edeyim arkadaşlar. Tamam, peki. Yani her operasyona bin, bazen on bin asker katılıyor.
ku dibêjin me hevdeh hezar operasyon derxistine. Ev tê wateya ku di nava deh mehan de li Bakurê Tirkiyeyê li hemberî gerîla hevdeh milyon kes xistine nava tevger.
Diyorlar ki biz on yedi bin operasyon yapmışız Türk devleti diyor. Yani Türkiye'deki operasyondan bahsediyor.
Tabî ne tenê polîs û leşker. Wesayîtên zirxî, helîkopter, balafirên şer hemû xistin meriyetê.
<coughs> Helikopterlerle, yine diğer arabalarla, araç gereçlerle.
Ev hejmar û mesafa ku li şer dike, mezinaya vî şerî pir aşkere radixe ber çav.
Yani bu, bu, bu bile bu çatışmaların, bu savaşın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor.
Binêrin, yani van tiştan em nabêjin. Ew bi xwe devê xwe dibêjin, ew bi xwe xwe mikur dikin. Ne hevalên me yên li Bakur di pêvajoya zivistanê de ne, ango cihê warê xwe zivistanê de ne.
Şu anda orada kış şartlarındadır o arkadaşlarımız.
Di demsala zivistanê de hevalên Bakur ji bo ewlekarî teknîk kar nayînin. Zû bi zû peywendî çênakin.
Evet.
Dibe ku hevalên li Bakur gelek çalakî jî kiribin vê pêvajoya derbas bûyî de.
Yani çok şeyden haberimiz de yok. Çok eylem de yapmışlar teknik olarak.
Ji xwe di vî warî de çend caran wisa nûçe jî derketin, me tam zelal nekir.
Ondan da haberimiz yok. Kış şartları ondan dolayı.
Niha dema ku hevalan tekmîla xwe dan wê heqîqet fêm bibe. Ji ber ku dewleta Tirk rojeva xwe vedişêre.
Yani diyor daha sonra da bunun detayları ortaya çıkacak kuzeyle ilgili.
Ma ne bar pêrar me pev re dît. Gotin işte me çê agir ango gerîla kampekê gerîla îmha kiriye, duwazdeh gerîla şehîd xistiye wisa nûçe kirin.
Yani geçen sene önceki sene biz duyduk diyordular biz işte bitirdik az kaldı.
Lê pişt heval derketin tekmîla xwe dan wisa aşkere bû ku çûne heştê rojî haşa huzûra wek ehmaq xwe bi kampekê ket hevalan re mijûl bûne, ser de hevalan çalakiyên sabotajê kirine, dijmin def xwariye.
Sonra ortaya çıktı ki işte yalandı. Hatta diyor işte seksen gün gitmişler bir kampın üzerine diyor ahmakça beklemişler sonra bakmışlar ki kampta kimse yok vesaire.
Bi kurtayî gerîlayê Bakur tenê bi hebûna xwe jî tirsa dilê dijmin e. Dijmin her dixwaze xwe dide mijûl kirin, dijmin diwestîne, diperêtîne û lawaz dike.
Yani diyor oradaki gerilla varlığı bile sadece düşmanın yeter diyor.
Berê wezîrekî wan ê karê navxweyî hebû, her rojê ji me re gerîla dida.
Evet, eski İç, İçişleri Bakanı vardı eskiden.
Xwe û civakê xapand, digot nizanim çend kes heye, ha îro ha sibê wê xelas bibe.
Her zaman gerilla şey diyordu, bitti, bitirdik falan.
Lê dema derewên wî hemû derketin holê, ew jî avêtin ser ewê, niha qet xwe xuya jî nake, kes nizane li kur e.
E sonra işte halka yalan söylediği ortaya çıktı. Ve şu anda da yok ortada.
Ê her hal ew dewlet hinekî êdî aqil bûye.
Kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Ev ê ku şûna wî hatî dersê derxistiye, vê rojê daxivî dibêje em êdî hejmara nadin. Yani êdî wan jî qebûl kirin ku nikarin gerîla xilas bikin û çi faydeya gotinên erzan û derewan jî nîne.
E, yani diyor işte Türk devleti artık şey diyor, sayı vermeyeceğiz diyor. O da yalandan ibaret olduğu içindir.
Ev heqîqet carekî aşkere bû ji bo Bakur em karin vana bêjin.
Yani kuzey için bunu söyleyebiliriz.
Agahiyên girîng bû we parve kirin helbet wê çavê me jî li Bakurê Kurdistanê be em ê ji nêz ve bişopîn niha em behsa wê mizgîniyê bikin ya Fermandariya Biryargeha Navendiya Parastina Gel wê daxuyaniya dîrokî bikin ragihandina xistina pazdeh sîhayan ji sêzdeh Sibata du hezar û bîst û sê heta yekê Adara du hezar û bîst û çaran bi taybetî xistina van sîhayan dîsa temînkirina sîstema fuzeyan bandoreke çawa ser şerê wê li dijî dagirkeriya Tirk kir wê bandoreke çawa bike?
Şimdi sizin açıkladığınız şey vardı, füze vardı. Ondan bahsedelim. O SİHA'larla ilgili. Siz bu sistemi nasıl temin ettiniz? Bu SİHA'ları nasıl düşürüyorsunuz? Bu nasıl bir sonuç doğurur diye soruyor Stek T V'deki arkadaş.
Ê niha mizgînî pir hat nîqaşkirin, pir tê meraqkirin jî.
Bu müjde çok tartışıldı, çok soruluyor.
Ê niha nabe ku em tiştên siriyeta wan a leşkerî heye li vir bibêjin.
Tabii ki diyor askeri anlamda çok fazla içerikli bir bilgi veremeyeceğiz.
Lê em dizanin ku gelê Kurd, gelê me pir meraq dike, coş û kelecaneke mezin pir ava kir.
Ama büyük bir coşku, büyük bir şey yarattığını, heyecan yarattığını bize görüyoruz.
Ji bo em çi tiştan bibêjin. Niha dewleta Tirk a dagirker ji xwe daxuyaniyên fermandariya me de jî hebû niha parve kir. Rewşa jeostratejîk a Tirkiye û hemû derfetên wê xistiye bazarê.
Ya bütün imkanlarını seferber etmiş e, durumda.
Yanî xwe difiroşe, derfetên gelê Tirkiye difiroşe. Bi vî awayî dixwaze tevgera me, gelê me di her warî de bê derfet bihêle.
Bizim <coughs> hareketimizi
Li beramber me îttifaqan rê bixîne, dijminan me zêde bike û îttifaqa çêke.
geriletmek için ittifaklar yapıyor, düşmanı çoğaltıyor kendine.
Esas hewldanê xwe vî awayî ye. Lê belê em jî hin valahiyan peyda dikin.
Ama biz de tabii ki boş durmuyoruz.
Keysa xwe lê tînin û jê sûd werdigirin.
Ve bundan bu fırsatları değerlendiriyoruz.
Tabii em ne tenê leşkerî dilîzin. Em jî weke opozisyon siyasetê dikin, dîplomasiya leşkerî dimeşînin, dijberan kêm dikin û dostan zêde dikin.
Biz hem biz sadece savaşmıyoruz, aynı zamanda siyaset de yapıyoruz.
Ev jî bi xwe re hinek derfetan ava dike.
Dostlarımızı da çoğaltıyoruz.
Yani yên ku paşeroja gelê Kurd de serkeftinê dibînin hene, yên ku ji niha ve dixwazin hîmê dostaniyê gelê Kurd de dayînin hene.
Tabii ki Kürt halkının direnişini tanıyan, gören, başarı gören de var.
Elbet em jî bi vî awayî hin gavan davêjin, ji bo doza azadiya gelê xwe xwe digihînin hin pêşketina.
Biz de bununla bazı adımlar atıyoruz ve bazı şeyler elde ediyoruz.
Niha ev mûşek ango saroxên di destê me de çekekî.
Stratejîk e, ne tiştekî jêz e.
Ve bu elimizdeki silah bir stratejik silahtır.
Destxistina çekekî wisa wê meşa Gerîla Azadiya Kurdistanê hîn xurttir bike.
Yani bu, bu bunu elde etmemiz bu Kürt bu gerilla direnişini ne büyük bir katkıdır.
Ev sîhayên ku dewleta Tirk ew qasî pişta xwe pê ve girê dida, methê xwe dida, propaganda wê dikir. Dema ku seha şer dana bê bandor kir, helbet ev hevsengiya şer xwe re diguherîne û wê hîn zêdetir jî bide guhertin.
O kadar övdüler, o kadar propaganda yerli milli dediler ama bu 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 savaşın şeyini değiştirecek yani bu.
Wê eva bîr û bîr û baweriyê gelê me, hevalên me, dostê me jî hîn zêde bike. Wê bandorek bi vî rengî çêbe.
Ve bu bizim dostlarımızı da çoğaltacak, arkadaşlarımızı da çoğaltacak.
Bi kurtahî aniha mirov kare bêje çekekî stratejîk û destxistina vê girîng e.
Ama bu stratejik bir silahtır, onu söyleyelim.
Lê pêwîst em rast nêzî vê meselê bibin. Bila kes nebêje yani gel ev çeka bi dest xist û her tişt xilas.
Ama doğru yaklaşmak lazım.
Na.
Kimse demesin her şey bitti.
Çawa ku gerîla di warê leşkerî de pêngavek pêş xist, gavek stratejîk avêt, divê her kesî di kar xebatê xwe de, di qada xwe de gavên li gorî karê xwe bavêje, ger em wisa bikin û hevdu temam bikin, em dikarin meşa azadiyê bibin serkeftinê.
Gerilla şey anlamında, askeri anlamda ilk bir adım attı. Ama diğer alanlarda da adımlar atılması gerekiyor. Evet, ancak bu şekilde özgürlük, özgürlüğe ulaşırız.
Belê, niha di daxuyaniya fermandariyê de tespîteke balkêş heye têkildarî temînkirina vê sîstema fuzeyan dibêje gelê Kurd sîstema fuzeyan ji bo di şerê li dijî dagirkeriya Tirk de hevsengiyekê dengeyekê çêke gelê Kurd bi dest xist.
Açıklamada deniyor ki işte Kürt halkı bu sistemi buldu, buna ne diyorsunuz diye soru soruyor.
Ew tê meraqkirin çawa hate temînkirin bi taybetî bêje gelê Kurd temîn kir fermandarî çawa hate temînkirin ev sîstema fuzeyan nê derheqê vê de çi bibêjin dikarin?
Nasıl bunu temin ettiniz yani? Evet. Bu füze sistemi nasıl temin edildi diye soruyor.
Di derheqê vê de gava berê tiştê min gotî derbasdar e.
Az önce de söylediğim gibi Serdar Yektaş diyor.
Hîn zêdetir agahî dayîn ji ber ku dijminê me jî feyde bigire. Em niha nabêjin lê roja me em dikarin berfirehî aşkere bikin.
Biz şu anda onu açıklamak istemiyoruz. O stratejik bir durum.
Niha ser vê yani gelek nîqaş hatin meşandin, texmîn hatin meşandin.
Çok tartışmalar yapıldı, tahminler yapıldı.
Ecaba ev mizgînî çi ye, çi rengî ye? Xuya her kesî ya dilê xwe de got, bendewariya xwe anî ziman.
Herkes kendi içindekini söyledi.
Ya ku herî derket pêş Yekîtiya Neteweyî çareserî demokratîk bû.
En, en çok ulusal birlik anlamında bir müjde olacağı söylendi.
Û ya ji van hîn zêdetir derketina pêşî bendewariyek mezin agahî girtina Rêber Apo bû.
Daha sonra önderlikle görüşme olacağı söylendi.
Vana hemû daxwazên hêja ne, wan jî dixwazin pêk werin.
Bunlar hepsi çok değerli istemlerdir, beklentilerdir.
Lê mixabin tenê bi gotin û xwestinê pêk nayê. Pêwîst em hemû bi hev re têkoşîna wê bidin, têkoşîna wê were dayîn.
Yani önemli olan beklemek de değil, bunun evet cevabını vermek gerekiyor.
Ev mizgîniya tevgera me jî ji van daxwazan ne dûr e, ne li dijî van daxwaza jî. Bileks dikare ji van daxwazan re bibe bingehek, bibe gavek mezin.
Bunlar bir, bu istekler de bir bununla bağlantılı olabilir.
Yê ku rast fêm bikin û xwedî helbend û hêrs bin, dikarin di Yekîtiya Netewî de jî gava bavêjin, dikarin rêya çareseriya demokratîk jî vekin.
Yani tabii ki Kürt ulusunun, Kürt Ulusal Birliği yönünde de adım atmak gerekiyor, atılabilir.
Bi vî awayî em dikarin parastina netewa gelê Kurd hîn xurttir bikin û ev jî bibe wesîleya Yekîtiya Neteweyî.
Ya Kürt halkının birliğini daha da geliştirmek gerekiyor. Bu konuda halkımız duyarlı olabilir.
Bi kurtahî yanî wekî gelê Kurd em dikarin vê mizgînê bikin wesîleya tiştên baş.
Bu müjdeyi daha farklı şeyler için de sebep yapabiliriz.
Niha helbet dema ku ev mizgînî ragihand û dîmenên wê ser hev dihatin weşandin, her roj beşek ji dîmenên xistina sîhayan dihat weşandin û agahiyeke din a girîng da weke navenda ragihandin û çapemeniya H P G ji xwe li qadê ev sê sal e şerekî dijwar diqewime lê van mehên dawî bi taybetî li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê şer E.
Bu müjdeyi paylaştığınız zaman, SİHA'lar düşürüldüğü zaman, öyle açıklama geldiği zaman, yani üç yıldır zaten ciddi bir savaş var. Bu son aylarda
Gerilla li ser hev operasyonên şoreşgerî li dar dixe.
Gerilla operasyon üzerine operasyon yaptı.
Nozdeh Adarê Gerîlayên Azadiya Kurdistanê li qada berxwedanê ya Girê Amediye ser bi ser herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê ve operasyoneke mezin a şoreşgerî li dar xistin.
Bu su, bu son operasyondan bahsediyor.
Çil û yek eskerên dewleta Tirk hatin kuştin û xwe jî ragihand bû. Hevalê me wê nexşeyê bînin ser ekranê, wê xerîtê bînin ser ekranê.
Evet, onu şu anda soruyor. Bu son büyük bir operasyonda otuz bir askerin öldürüldüğü operasyondan.
Pêşî behsa xerîtê bikin. Rêzdar Serdar Yektaş wê berfirehtir behs bike. Cihê ku Gerîlayên Azadiya Kurdistanê lê operasyona şoreşgerî li dar xistine.
O operasyonun meydana geldiği ya da yapıldığı yeri gösteriyor.
Nozdeh Adarê ev dere qada Şehîd Cemre, qada Şehîd Cesur.
Evet. Ayın on dokuzunda
Wê niha Rêzdar Serdar Yektaş behsa vê herêmê, vê operasyonê, detayên vê operasyona şoreşgerî ya nozdeh Adarê bike ku bi navê Şehîd Ciwan û Şehîd Andok hatin darxistin.
biraz bundan bahsedebilir misiniz? Bu operasyonun içeriği neydi?
Belê nexşe jî li ser ekranên me rêzdar û herêmê ji nêz ve dişopînin. Gelek operasyonên şoreşgerî li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê bi taybetî li qada berxwedanê ya Girê Amediyê hatin darxistin.
O bölgede siz zaten biliyorsunuz çok operasyon yapıldı buna benzer.
Em dibînin cihên artêşa Tirk, cihên P D K bê çawa direxev de ne, ji xwe bi dîmenan jî ew yek hat ragihandin. Hûn ê çi bibêjin, çi qewimî nozdeh Adarê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê?
Bu konuda ne söyleyeceksiniz? Ayın on dokuzunda ne yaşandı orada tam olarak?
Ji bo operasyona şoreşgerî beriya ku em pê de dakev, yani wek navenda ragihandina gerîla em xwe rexne dikin, rexnedayîna xwe didin.
Yani biz tabii kendimizi eleştiriyoruz bu konuda.
Yani van çend rojên borî de ji ber ku rojev dagirtî bû, Newroz bû, coşa mizgîniya Newrozê hebû.
Bu süreçte biraz farklı Nevruz vardı.
Me jî kêmasî kir, agahiyên operasyona şoreşgerî ya Şehîd Ciwan û Şehîd Andok bi awayekî hîn hûrgulî, xurt û zelal me nenivîsand.
Bizde de eksiklik oldu tabii ki, tam yansıtamadık bunu kamuoyuna da. Yani bunu tam istediğimiz şekilde biz de kamuoyuna yansıtamadık bu büyük operasyonu.
Lewma xwest ku heq dike neket rojevê. Di vê nevesiyê de para me zêde ye. Yani em li hemberî heval Şehîd Ekîn û Şehîd Canşêr rexnedana xwe didin, ew hevalên ku ev operasyona şoreşgerî li dar xistine.
Bizim payımız var bunda.
Ji ber ku wana rastî jî qehremaniyekê pir mezin kir, operasyonekî şoreşgerî ya serkeftî li dar xistin.
Evet, orada ciddi bir kahramanlık gösterildi.
Lê me bi civak û raya giştî re ev ya baş parve nekir.
Evet, biz bunu kamuoyuna yeteri kadar ulaştıramadık diyor.
Ji ber vê yekê destûra hebe em dixwazin vê operasyona şoreşgerî hinekî rave bikin, me nexşeyê ji xwe daniye. Ew baregeha ku hevalan berê xwe dayê xuya dike ji xwe di nav çar baregehên dijmin de ye. Ango derdora wê hemû girtine, bi tevkariya P D K rêya ji xwe berê hatibû belgekirin.
Yani o eylem yapılan yer tamamen etrafı sarılı e, bir yerdedir.
Derdora wê hemû girtine. Panzer û tank tane, işte milê rastê xuya dike sê darê dibînin, sê baregeh tanîne.
Panzerlerle, tanklarla etrafını kapatmışlar.
Saha komando tanka ye, li vir Şehîd Kêrwan diciya tanka ye, Şehîd Gela tanka ye.
Öyle bir yere eylem yaptık.
Yani cihê ku hevala hedef girtî cihekî wisa ye.
Arkadaşlarımızın hedef aldığı öyle bir yer, korumaklı bir yer.
Ango gerîla li hemberî baregeheke wisa bi heşt milan operasyoneke berfireh li dar xist. Destpêkê hevalan tevayî dijmin, teknîka dijmin pûç kir, bi taktîk û teknîkek taybet li dijmin da.
sekiz yerde eylem yaptık. sekiz yerde saldırmaya başladık. Taktik ve tekniklerle bunu yaptık.
Ez vê jî hinekî vekîm yani ku were zanîn.
Bunu da biraz açmak istiyorum.
Beriya her tiştî tîmekî hevalan, tîmekî gerîlayê profesyonel pispor bi dizîka xwe dixe nav dijmin.
Her şeyden önce bir gerilla timi gizliden düşmanın içerisine girdi ve oranın içine giriyor.
Ango veşirtî xwe dikeve nav baregehê. Di wir de teqemeniyekî pir mezin, bawekî pir Profesyonel bi cih dikin.
Bir profesyonel bir şekilde orada yerleşiyorlar.
Xwe ev bi serê xwe serkeftin e.
Yani o kendi başına bile büyük bir başarı.
Û dijmin qet te nehesiye tiketî
Çünkü hiç fark edilmeden gitmiş sonra yerleşmişsiniz.
Ê pişta di wir de heval radibin û di kêliya destpêkê de wisa teqîna mezin dikin.
Daha sonra orada arkadaşlar kalkıp, kalkıp ilk şeyi de orada yapıyorlar.
Ji ber wê teqîna yekem
Zaten o ilk patlamadan sonra
artık dagirker tên cezakirin dibin.
Birçok asker o ilk şeyde öldürülüyor.
Gerîla çawa dike ew baregeha wisa herî zêde tê parastin wekî teyrê bas
Yani en çok korunan üssü gerilla vuruyor. Tam onların beyninde vuruyor.
Şoreşgerî serketî li dar xistin. Niha di vî warî de tiştê ku Wezareta Dewleta Tirk a Karên Derve û Wezareta Şer dibêjin daxuyanî wan hemû derew in.
Türklerin açıkladığı ya da Türk Devleti'nin Dışişleri Bakanı'nın açıkladığı şeyler tamamen yalandır.
Taktîk û teknîka da bandorê xwe çê Hewl didin bi derewa û veşartina
Bu kadar yani yalanla bunu, evet, saklamakla bunu üstünü kapatmaya çalışıyorlar.
Tedî me daxuyaniya xwe da parve kiribû. Di vir de ya girîng ev e heval gelek çekan ji ser dagirkeran
Evet, yani çok e, önemli olan bir nokta da bu da birçok e, silahın yine alınması.
Şehadetê nav operasyona şoreşgerî.
De heval, iki arkadaşımız e, şehadete ulaştı.
Divê şûna ku ser dijmin em çek û amûran rakin, em hevalê xwe şehîd ew bikin û vî awayî hevalê me şehîd tînin. Ango gerîla di şert û mercên herî dijwar de jî li hevalên xwe, li şehîdên xwe xwedî derdikeve.
Evet.
Tiştekî pir hêja û birûmet e. Mirov dikare wisa bihesibîne ku wan hevalan ji ser dijmin bi sedan çek rakir. Ger tercih
Yani yüzlerce silah orada
Dijmin behsa şeş windahiyên me kir dibêje Şeş gerîla şehîd xistiye, vana hemû
alındı. Onlar diyor altı gerilla ölmüş ama yalan söylüyorlar.
Me şehîd bûn. Ji xwe me ew hevalên xwe anîn. Dijmin nizane ku kîjan gerîla şehîd jî ketiye. Lê rexmî vê jî heqîqeta heyî me gotiye em ê parve bikin.
Evet, biz gerçek olarak da o gerillaların kimliklerini de açıkladık zaten.
Nasnameya hevala parve bikin.
Evet.
Operasyona şoreşgerî ya Şehîd Ciwan û Şehîd Ando xwedî serkeftin û taybetmendî wisa bû. Weke temamkirina daxuyaniya operasyonê em dikarin van xalan ser zêde bikin.
Bi kurtî careke din em ji bo temaşevanê me zanibin.
Tekrar diyor soralım.
Ji xwe ser ekranê ye cihê artêşa dagirker ango
O Türk devletinin e, bulunduğu üs ekranda şu anda.
Navê wan nivîsiye. Artêşa Tirk a dagirker P D K li wir dinivîse, li jor P D K, li wî milê din P D K. Behsa Seydarê we kir, li wir jî tang û panzerên
Bibûrin arkadaşlar. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Şeyde bir e, hata oldu. Ben onu tekrar umarım şeyi de atlatmayız. Geldiğimiz noktaya geri gelmemiz gerekecek. O yüzden kusura bakmayın. Ee, bir saniye arkadaşlar. Sanırsam on beş dakika falan oldu. Şuralarda bir yerdeydi. Kusura bakmayın.
Gerînê de, terzê lêdanê de, terzê xwebicîkirinê de, terzê xwe şerê
Evet.
Rewşa dawî çi ye? Piştî şerê sê salan li herêmê
Burayı dinledik.
Asteng
Çok özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten orayı atlatmam biraz kötü oldu. Çünkü video olduğu için şeyde fotoğraf değil ki şey alalım. Sanırsam buralarda bir yerde biz kalmıştık. Evet, şuralarda bir yerde olabilir.
Rojhilat û Rojavayê wê nêzî sê hezar çalakiyên gerîla.
çêbûn. Yani sê hezar carî ketina nav hewldana drona dijmin dervî planê de bi her cureyê çalakî li darxistin ne hêsan e û qet û qet ne tiştekî ji rêzê ye.
Yani gerilla üç bin eylem yaptığını söylüyor burada.
Ger em li gor erdnigarî pê de dakevin, di qadeke pir teng de şerekî pir dijwar meşe û hîn jî dimeşe.
Yani çok dar bir alanda çok büyük bir savaş, çatışma,
Bi israr, bi biryardarî, bi fedakarî, wêrekî û fedakariyekî mezin pêngê her carî ji payîzê de operasyonên şoreşgeriyên bê navber û li ser hev rêkeve.
çok büyük bir fedakarlıkla bir savaş devam ettiriliyor.
Êvana hemiya nîşan da ku pêngava gerîla lûtkeyê re berdewam e. Ev hewldanek dîrokî bû û vê di dîrokê de cihekî xwe pîroz hebe.
Çok tarihi bir şeydi bu.
Niha îdia dewleta Tirk çi bû dest pê kir? Digot ku ez berê xwe bidim kur, teknîka zêde ya hewayî û bejahî bi kar bînim, berê wê bidim wir wê ji wir jî zêde bidim ez ê teqez bikim.
Yani ben teknik olarak kullanırsam bu işi başarırım diyordu.
Îdia xwe bû.
İddiada bulunuyordu.
Ketibû hewayekê digot ez biçim kur ez ê di nav sê hefteyan de bikim.
Yani nereye gidersem
Ji ber vê pir pesnê xwe didan, dema êrişeke dagirkeriyê bikare hewayê didan dest pê kirin, wisa weşanên zindî dikirin hemû qenalên xwe de, qaşo pisporên xwe û ew qeşmerên ku jê re digotin hunermend hemû danê û adeta şov dikir.
orayı işgal ederim diye kendini övüyorlardı. Yani canlı yayınlarla bunu överek, evet,
Lê du salên dawî li tevgerê ragihandina dewleta Tirk binêrin, mirov nizane ka şerek heye na nîne.
şov yaparak bunu yansıtmaya çalıştılar.
Qet behs jî nake.
Yani hiç bahsetmiyorlar bir savaş var mı yok mu?
Çima? Ji ber ku vana digot em çi qas şer berfireh û mezin bikin em ew qasî qezenç bikin.
Çünkü, çünkü bunlar diyordu biz ne kadar abartırsak o kadar kazanırız.
Di dema demekî nava operasyonên ango sengera me de. Bi vî awayî artêşa dagirker xwest bikeve her derê û xwe bike.
Yani o yüzden Türk devleti her yere girmeye çalıştı.
Lê gerîla sengerê xwe parast. Li pêşiya pêla dagirkerî bû asteng û kelem. Vê jî di dijmin de şikandina yekemîn çêkir. Em karin wisa bibêjin.
Yani bu aslında bir kırılma noktası da oldu bir anlamda.
Gerîla pir aşkere got. Got ku tu nikarî me tasfiye bikî.
Yani gerilla buradaki cevabı aslında dedi ki tam sen bizi tavsiye edemezsin, tasfiye edemezsin.
Helbet yani ev ev her qada derxist holê ispat kir berxwedana mezin û dîrokî ya gerîla. Yani li beramberî çekên qedexe, çekên kîmyewî, sekneke pîroz qilindana di şer de yani me êşên mezin kişandin, me bedel dan, me hevalên xwe pir delal û hêja şehîd dan, ama me ev yek serxist yani.
Yani kimyasal silahlar bile kullandılar, yasaklı silahlar bile kullandılar. Buna karşı gerilla ciddi bir direniş gösterdi. Bu konuda çok değerli arkadaşlarımızı da şehit verdik.
Û ev hêsanî nebû. Gerîla nîşan da ku şerê bin erd, şerê tunelan ango ê sengeran hîmekî bingehînê şerê gelê şoreşgerî û serkeftî.
Yani yani gerilla gösterdi ki evet, çare değil.
Dijminê me li hemberî şerê bin erd ango sengera amadekarî yani ew sengerê ku me amadekarî wê kiriye bêçare bû. Xetibî. Çi jî kir bi ser neket.
Yani bizim yaptığımız bu hazırlıktan sonra tıkandılar, çaresizler.
Ê hesabê dijmin çi bû? Digot em çûn qadekê, dema me xwe cih kir, me tehkîm ango qeyim kir, kes nikare xwe li me bike.
Biz tamamen yerleştik.
Ji niha çawa kir? Çi al helîkopterê dat kevin helîkopter ser helîkopterê diçe hema bi lez û bez derdora xwe hemû çend rêz wisa têl datîne lê Alman dibêjin.
Hemen diyor helikopterlere gidiyorlar.
Mayîn datîne, sensor datîne, bombeyên çeqlê datîne, mobesa datîne, termal datîne, radar datîne, bi çeperên Amerîkî qat bi qat derdora xwe wekî sûra çeper datîne.
Böyle etraflarını böyle tellerle örmeye çalışıyorlar. Mobesalar indiriyorlar. Yani evet, kendi çevrelerini surlarla kapatmak istiyorlar.
Xwe fermandarê me yê ragihandina şer wisa digot, digot Zap bûye weke fuara çek û teknîka şer.
Yani
Tedî her sal ev dewletên serdest fuarên çekan çêdikin ya.
evet, yani Zap'ı e, savaş fuarına çevirmişler, silah fuarına çevirmişler.
Wir hemû çek û teknîka xwe nîşan didin, pêşkêş dikin. Rastî Zap jî wisa bû. Hema tevayî teknîka bejahî û hewayî ya dijmin wek xwe ye.
Her türlü silahlarını almışız vesaire.
Helbat gerîla li hemberî vê tenê xwe neparast. Şerê parastinê wisa pasîf ew nekir.
Yani diyor bu aslında bu savaşa karşı sadece gerilla kendini korumadı.
Li hemberî dijminê dagirker şerekî dîrokî meşand, pêngav birêxist. Devleta Tirk bi hikmê teknîkê, israr û hejmara mezin heta hin deran cih kir û hewl da xwe sabît û mayînde bike.
Devlet, Türk devleti bütün teknikle, bütün teknolojiyle saldırdı.
Lê gerîla operasyonê şoreşgerî rêxist. Çawa kir? Ket nav baregehan, fetih kir. Yani weke ew hevalên me çalakvan gotînê, artêşa Tirk peritandin orada.
Yani
Qirra wan anî, agir berdan erşê ran.
Evet.
Ev heqîqet ne tenê carek, çend caran raxistin ber çavê tevayî cîhanê û belgeyan me weşandin.
Yani diyor bu bir kez gerçekleşmedi. Biz onların inine girdik.
Artêşa Tirk a dagirker vî şerî de jî pir wendahî da.
Defalarca üstlerini ele geçirdik.
Gelek hatin cezakirin, gelek wan birîndar bûn û gelek eskerên artêşa Tirk di warê derûnî de şikest û ji mirinê xerabtir.
Yani birçok asker öldürüldü, yaralı oldu.
Yani belkî fîzîkî tiştek nebû, feqet di warê ruhî de mirin.
Yani fiziki olarak kurtulanlar da ölümden beter oldular.
Ana quwetê ser quwetê diguherin.
Öyle bir psikolojiyle.
Yani artêşa dagirker em dikarin bêjin tevayî hêz û nîtelîk ango çawaniya xwe anî Zapê, hemû hêzên xwe komando, yên perwerdekirî, yên nîtelîk, yên taybet hemû hemû jî ceribandin.
Bütün gücünü aslında Zap'a getirmişti. Zap'a bütün gücünü yıktı. Her şeyi de denediler.
Lê hemû jî li hember gerîla bin ketin.
Ama hiçbir zaman gerilla karşı bir şey elde edemediler.
Niha xwe xwe dibêjin, xwe dibêjin em ê ji Sûrî hinek leşkeran vekişin û bişînin Zapê. Hewl didin niha ji cerdevanan cehş û koçan ava bikin, wana jî bikin Zapê û li beramberî gerîla bidin şerkirin.
Yani şu anda şey düşünüyorlar. Biz işte Suriye'den bazı şeyleri getirip, güçleri getirip Zap'a götürelim.
Ji bo vê pereyên pir mezin teklîf dikin, mesrefekî pir mezin dikin.
Büyük paralar teklif ediyorlar, uğraşıyorlar.
Yê ku vê qebûl nakin rastî gef û zextan tê. Em dikarin bibêjin ku yanî van operasyonên şoreşgerî yê gerîla di artêşa dagirker de şikandina duyemîn çêkir.
Yani ikinci bir kırılma sebep oldu bizim bu eylemlerimiz Türk e, devletinde.
Taybet piştî operasyonên şoreşgerî ortîn ango fermandariya dagirkerî hema lez û bez li çelê kom bû, me agahî girtin yani ji nav wan xwe û di nav xwe de nîqaş kirin.
Hemen e, askeri üst düzey yetkileri ikide bir toplanıyorlar acele, aceleden.
Gotin em ê çawa bikarin leşkerê xwe li hemberî van çalakiyan biparêzin. Dijmin ev nîqaşa kir. Binê nav bala xwe bidin û binêrin. Em ji kur hatin kur. Dema roj du hezar û bîst û yek heya niha binirxîne me dijmin ji ku derê anî ku derê.
Yani şu anda baktığınız zaman biz tam nereden nereye geldik burada bir güç karşısında.
Her ku dijmin diçe lawaz dibe em xurt dibin.
Yani onlar geri gidiyor bizim e, şu anda.
Digotin sê hefteyan dem ê Zapê bigire lê vaya bû sê sal.
Biz biz de gittikçe daha da güçleniyoruz.
Ger roja îro dewleta Tirk civînan ser civînan, serdanan ser serdanan dike.
Şu ana baktığımız zaman da Türk devleti toplantı üzerine toplantı yapıyor.
Ew qasî giraniyê dide dîplomasiyê. Weke parsekan destê xwe vekiriye û lavaya derdorê dike, alîkarî dixwaze, sedema xwe hemû jî lawazî û xitimandina li hemberî gerîlayê Azadiya Kurdistanê.
Diplomasi faaliyetleri yürütüyor. Yani yardım istiyor. Kendine müttefik yaratmaya çalışıyor. Bu gerilla karşısındaki aciziyetini de ve tıkandığını da gösteriyor aynı zamanda.
Niha dijmin dagirker dibêjin ku vê dawî dibêjin. Divê em êrîşekî özgün, öngörülemez, hızlı li dar bi Tirkî wisa dibêjin.
Yani özgün ve özgürlemez bir e, eylem, bir operasyon yapmak istiyoruz.
Yani dibêjin ku bi şêwazekî nayê payîn, nayê texmînkirin, kes ne li bendê ye, bi şeklekî xweser û lez em êrîş bibin ser gerîla. Û dibêjin em ê vê havînê tahkîmata xwe temam bikin.
İşte diyorlar biz bu yazın bir operasyon yapacağız.
Ango êdî ew jî dizanin, nikarin ser gerîla bikin.
Bunu biz de biliyoruz.
Vê carê wê hewl bidin ku dorpêç bikin û demê re sengaran têk bibin. Bi xwe wisa dibêjin. Na dijminê me tabî gelek tiştan dibêje. Wê van gotinan xwe çiqasî bikaribin bixin meriyetê em ê bi hev re bibînin.
Tabii düşmanımız çok şey söylüyor.
Ji ber her tiştê dijmin dibêje wisa pêsanî pêk nayê.
Bu ne kadar başarılı olur olmaz biz bilmiyoruz.
Li hemberî wan em hene. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê heye. Ew xwe avakinan dikin, xwe diwecînin, xwe mezin nîşan didin, şerekî taybet û pir jî dimeşînin.
Yani onlar karşısında Kürt özgürlük gerillası var. Kendilerini çok büyük göstermeleri önemsizdir.
Ev tiştê ku dibêjin yani dibêjin işte öngü, özgün, öngörülemez, hızlı. Ya ji xwe vana taybetmendên gerîla ne. Gerîla her operasyonê xwe şoreşgerî de nîşan da çawa xwe ser nêzî heremekî dibe.
Yani özgün, özgörülemez, hızlı dedikleri şey aslında bize ait bir şeydir. Bizim, biz öyleyiz.
Çawa terz û taktîkekî ku dijmin ne li bendê ye û nikare texmîn bike diçe ser.
Gerilla öyledir.
Û leza brûskê weke teyrê dost çawa pençê xwe lê dide û xwe Êvar taybetmendên gerîla ne.
Çünkü e, yani düşman gerilla ne zaman onların üstüne gittiğini bile tahmin etmiyor, görmüyor bile, bilmiyor.
Ew ê ku dibêjin. Artêşê nîzamî nikare Tiştên wisa bikin. Ev tiştê ku dibêjin em ê bikin, ji xwe gerîla wana hemû pêk dianîn.
Yani bu söylediklerin hiçbirisini yapamazlar. O ancak onun bize aittir.
Niha di şer de ya diyarker ne hejmar teknîk e. Rast e, hejmar û teknîk girîng e, lê ne diyarker e.
Evet, teknik önemlidir ama bütün savaş demek teknik demek de değildir.
Ya diyarker çi ye? Bîr û bawerî, îrade ye. Wana çi jî kir, çi jî kir, nekarîn vîna gerîla bişkînin. Lê vîna dijmin şikand.
Yani ne yaptılar? Gerilla yenemediler.
Ya diyarker vîna me, rihê me ya Apocî ye, sekna me fedayî ye. Bila were bîra we serfermandarekî vanê devbixwîn hebû, herhal serokê Ergenekonê jî.
Bu da bizim duruşumuzla bağlantılıdır.
Hîn panzdeh sal beriya vê wisa digot. Digot me di warê hejmar de P K K pênc şeş caran xilas kir, lê me nekarî îrada gerîla bişkînin, her carî hîn mezintir bû û xwe berdewam kir.
Evet, bir Ergenekon yöneticisi olan biri de on beşinci diyordu biz e, sayı olarak azalttık ama iradelerini düşüremedik diye.
Lewma pêwîst em vîna wan bişkînin. Ji bo ku bikaribin vîna me bişkînin, şerê taybet pir bi dijwarî û bi awayekî herî kirêt dimeşînin. Gelek caran tediye em dibêjin şerê taybet tê ser ziman, lê her kes giranê wê nahese ango tam nakeve ferqê.
Her zaman özel savaş e, dile getiriliyor ama kimse onun ağırlığını düşünmüyor.
Yani şerê taybet nav şerê de giştî de ne beşekî şer e, ne tiştekî biçûk e. Şerê herî xeternak e.
Bu öyle küçük bir şey değil.
Yani armanca xwe çi ye? Dixwaze me bide qebûlkirin û her tim dubare dike û dibêje hûn nikarin bi ser bikevin.
Amaç ne? Yani hep tekrarlıyor ama başaramaz.
Dixwazin qenaatê pêketinê ya jî derûniya çokdanînê bi me bide ava kirin gelê Kurd de.
Yani bize diz çöktürmek istiyorlar Kürt halkına.
Xwe dewletê dagirker tu carî nikarin mesela li hemberî gerîla bi ser bikevin û ser jî neketine li hember gerîla.
Onu hiçbir zaman başaramayacaklar. Yani başaramazlar, başaramamışlar da.
Lê şerê taybet çi dikin? Destwerdana mejî, hêvî, bîr û baweriya mirovan dikin. Bi nûçeyên derew, bi xwe werimandinê, bi xapandinê, êrîşî dil mejiyê civakê dikin.
Yalan haberlerle, asparagas haberlerle, ajitasyonla
Baş e, niha li hemberî vê tedbîra me çi ye?
farklı göstermeye çalışıyorlar.
Fêmkirina bîrdoziya Rêber Apo ye, fêmkirina heqîqetê ye, gotina heqîqetê, mesa li ser şopa heqîqetê. Yani yê ku Rêber Apo rast fêm kiribe, tu carî vîna wî wê naşkê, kes nikare bişkîne.
Ya,
Ew bi tena serê xwe bin jî, komeke biçûk bin jî tu carî bin nakeve.
yani Başkan Apo'nun ideolojisinde, onun felsefesinde iyi anlayanlar bu konuda yenilmezdir.
Mîna hevala Sara, hevala Rûken, heval Rojhat û heval Erdal, heval Adem û heval Rêdûr, Yaşar û Hêjar, Leyla û Axîn, yanî van fermandarên me nemir, mînakên herî berbiçavê vê yekê ne.
Onu söyleyelim. Onu, onlar çok iyi anlıyorlar bu direnişi.
Bi tena serê xwe bûn, du kes bûn, an jî komeke biçûk bûn, lê wana dijmin bin xist, ew bi ser ketin.
Evet. Şimdi arkadaşlar biraz <coughs> özür dilerim. Ee, belki yeni gelenler var yayına. Serdar Yektaş açıklamalar yapan Stêrk T V'ye konuştu. Serdar Yektaş, H P G Hêzên Parastinên Gel e, B İ M e, Basın ve İrtibat Merkezi Sözcüsü Serdar Yektaş'tı bu bilgileri veren, Stêrk T V'ye bu bilgileri verdi. Aslında biraz daha da uzundu ama e, yani genel anlamıyla e, yayının başında da izlediniz. İşte bu füze tekniği nasıl temin ettiklerine dair soruya da bu bir askeri sır olduğundan dolayı biz bunu açıklamak da istemiyoruz. Bu e, halkımızla birlikte e, ya halkımızın da bir e, e, armağanı diyelim, öyle adlandırılmış. E, yine Türkiye sınırları içerisinde gerilla var mı yok mu diyor. Gerillanın varlığını şöyle örneklerle açıkladı. Yani bu kadar binlerce askerin katıldığı operasyonlar neden yapılıyor? Eğer madem hiç gerilla yoksa e, neden bu kadar operasyon yapılıyor? Ama şu anda oradaki çatışmalardan da tam olarak bir bilgi de alamıyoruz. Çünkü kış şartlarında gerilla kış şartlarını yaşıyor şu anda. E, yani yerinde olduğunu ima etmeye çalışıyor. E, ve e, Durumları e, şu anda böyle ama önümüzdeki günlerde onların durumlarına ilişkin de yeni bir açıklama yapılacak. E, ayrıyeten bu e, savaşa da değiniyor. İşte önümüzdeki dönemde yapılacak savaşa falan Türkiye'nin bir arayış içerisinde olduğu, müttefik aradığını ve e, gerillaya karşı bir başarı elde edemediğinden dolayı farklı müttefikler aramaya başladığını söylüyor. Yalan söylüyorlar diyor. Buradaki e, şeyi inkar ediyorlar. Buradaki e, buradaki yaşananları aslında diyor halk tam olarak bilmiyor. Halka yanıltıcı bilgiler verdikleri için de e, maalesef diyor kamuoyunda böyle ciddi bir tepki de uyanmıyor. Sonra Zap'taki eylemlere ilişkin falan da bazı bilgiler veriyor. E, nasıl eylem gerçekleştirdiklerini, hangi üsleri nasıl vurduklarını falan o yöntemlere falan da değiniyor. E, ve ilkbaharda böyle bir şey olabileceğini biz de tahmin ediyoruz. Buna yönelik bizim de hazırlıklarımız var diyor. E, yani oldukça önemli bilgiler veriyor. Onu size söyleyeyim. Stêrk T V'de de bunun Kürtçesini tamamını izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben çok fazla yayını uzatamayacağım. Özür diliyorum. Zaten bir iki gündür yayın da yapmadım. O yüzden bugün önemli bir şey olduğu için, yayın olduğu için sadece bu konuyu ele aldım. Ee, artık yarın umarım daha da iyileşirim. Uzun bütün haberlerin içerisinde olduğu haberlerle görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.